Hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar olsun. Yapılan dualarla herkesin duası kabul olsun. Kalktım şimdi çayımı koydum. Çayımı içiyorum. Fırına şey verdim. Kuru biber dolması verdim. Şimdi onu yaptım. Ondan sonra çayımı içiyorum. Afiyetçe bereketi bol olsun. Allah'ım Halil İbrahim sofrası gelsin soframa. Rızkım bol olsun. Allah'ım hayırlı rızklardan versin. Arkadaşlarım sizinle paylaşıyorum. İşte bak böyle fırında dolma yaptım. Ee, verdim fırına, doldurdum. Bak böyle dolma yaptım işte. Biber dolması yaprak gibi sardım. Güzelce şimdi onu afiyetçe yiyeceğim. Size de gösteriyorum arkadaşlarım, bakın. Bakın böyle biber dolması yaptım işte bak. Bak böyle biber dolması yaptım. Çok güzel. Fırına verdim ben, doldurdum, fırına verdim. Böyle doldurdum. Fırında da kızarttım. Fırından da şimdi çıkarttım. Afiyetçe yiyeceğim arkadaşlarım. Bakın. Bakın arkadaşlarım. Afiyetçe yiyeceğim şimdi. Biber dolmasını böyle yaptım. Afiyet bal şeker olsun bana. Yumuşacıkça fırında yaptım. Sıcacık oturdum şimdi evimde. Televizyonumu açtım, televizyonuma bakıyorum. Ben hiç kimseye gitmem. Komşularım akşam olunca bana gelirler. Ben de otururuz. Derler ki senin eşin yok, burası sıcak, oturalım burada. Ben de herkesi davet ederim. Buyurun gelin arkadaşlarım oturalım. Aşağıda oturuyorduk. Tabii ki şimdi kış geldi. Aşağıda oturamıyoruz. Evlere çekildik. Herkes bir şeyler yapıyor. Termosuyla çayını demliyor, bardağını alıp geliyor. Ben de oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Herkes de giderken e, e, giderken bardağını, termosunu, her şeyini alıp gidiyorlar. Bizim komşuluğumuz işte böyle Manolya apartmanının arkadaşlarım. Cengiz'imin de ruhu şad olsun, huzur içinde yatsın. Bugün dualarımla birlikte aşkıma, bütün sevdiklerime dualarım kabul olsun.
Peki siz o zaman İskenderun'da ben başka yerlerde çalışmaya gidiyorum dediniz. Siz orada nerede kalıyordunuz? Hepimiz evde kalıyordunuz.
Kalamazlar. Yani o zaman bilemem. Tamam, o zaman siz de üç dört ay orada yaşarken nasıl geçiniyordunuz? Hayır dediniz ya, ben Türkiye'lere, hayır başka yerlere gidiyorum dediniz ya.
Allah'ıma hamdolsun.
Tamam ama gurbete gidemiyorsunuz. Kız dört ay evinizde, dört dört buçuk evinizde. Tamam, o sırada gurbete gidemiyorsunuz. Nasıl geçiniyorsunuz? O zaman siz o kızı
Siz o şekilde.